Merhaba değerli izleyiciler ve takipçiler. Oktoberfest iki yıl aradan sonra Münih'e geri dönüş yapıyor. Almanya'nın en büyük festivali yeni çadırı ve uzatılmış çalışma saatleriyle heyecanla bekleniyor. Oktoberfest iki yıllık aranın ardından Münih'e bu hafta sonu geri dönüş yapıyor. Almanya'nın en büyük festivallerinden bir tanesi. Festival eğlence tutkunlarının da ilgisini çekiyor. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle iki yıl boyunca yapılamamıştı festival. Bu yıl alınan bazı önlemlerle tekrar geri dönüyor. Festival alanının bakımı ve hazırlığı normalden üç hafta önce başladı ve organizatörler festivalin iptal edilmeyeceğini doğruladı. Oktoberfest Eylül ayında başlayacak ve Alman Birlik Günü'ne kadar sürecek. Festival hafta içi öğle saatlerinde ziyaretçilere daha iyi hizmet vermek amacıyla öneriliyor. Festivalde geleneksel Bavyera yemeklerinin yanı sıra vejetaryen ve vegan seçenekler de sunulacak. Festival alanına girişte çanta kontrolü yapılacak ve büyük çantalar ücret karşılığında depolama alanlarına bırakılabilecek. Hafta sonları ve akşam saatlerinde bebek arabalarına da izin verilmeyecek. Oktoberfest bazı yeniliklerle dolu bir etkinlik olacak. Açılış saatleri uzatıldı ve geleneksel kostümlü nişancı alayı gibi etkinlikler de düzenlenecek. Ayrıca özel bir çadır olan Brose çadırı diğerlerinden daha büyük ve daha fazla ziyaretçiye hizmet verecek. Oktoberfest'in son akşamı geleneksel bir şekilde mum ışığı ve sallanan müzikle kutlanacak. Bu yılki festival Münih'e renk ve eğlence getirmeye hazırlanıyor. Pandeminin etkileri, ancak dikkatli olmak gerekiyor çünkü pandeminin etkileri hala, e, göz önünde olabilir. Maske tartışmaları da Almanya'da konuşulmaya başlanmıştı. Dikkatli olun diyelim. İyi eğlenceler şimdiden.